iki yıl içerisinde tamamlanan projeler. Kendi elektriğimizi kendimiz üreteceğiz. dokuz yüz altmış kilowatt güneş enerji santrali projesi. dokuz yüz altmış kilowatt elektrik kapasiteli güneş enerji santrali yapım işi. Taşlıca mahallemizde yaptığımız güneş enerji santralimizle belediyemize çevreci ve kalıcı bir gelir kaynağı kazandırdık. Kasım iki bin yirmi tarihinde başlamış olduğumuz projemizi Mart iki bin yirmi bir tarihinde bitirerek santralimizi devreye aldık. on sekiz dönüm üzerine kurduğumuz santralimizde üç bin üç yüz altmış altı adet panel bulunuyor. Anlık dokuz yüz altmış kilowatt kapasiteli santralimizde üretim hedefi yılda bir milyon yedi yüz bin kilowatt elektrik. Bu üretim bin adet evin elektrik tüketimini yenilenebilir enerjiyle sağlamanın yanı sıra dokuz yüz doksan ton karbondioksit salınımını engelleyerek doksan bin ağacı kurtaracaktır. Toplam proje maliyeti altı milyon altı yüz sekiz bin lira olan santralimize hibe ve yatırım teşvik belgesi alarak maliyeti üç milyon sekiz yüz bin Türk lirasına kadar düşürdük. Çalışmalarımız sayesinde üç yıl gibi çok kısa bir sürede kendini amorti edecek olan Yeşil Enerji Güneş Enerji Santralimiz, sıfır atık pilot ilçesi olan Kızılcahamam'ımızın vizyonunu gösteren, çevreci ve kalıcı gelir kaynağı oluşturduğumuz bir projedir.